Safiye bint Abdülmuttalip. O, Allah Resulü Aleyhisselam'ın öz halası, Şehidler Efendisi Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh anne baba bir kız kardeşi. Hayattayken cennetle müjdelenen on sahabeden biri olan Zübeyir'in annesi, Ayşe validemizin ablası, Esma'nın kayınvalidesi. Cesaret, şuur ve basiret dolu bir sahabiye. Onun Hendek gazvesi sırasındaki fedakarlıkları, cesareti, basireti, azmi ve kararlılığı asla unutulmamalı, dillerden düşmemeli, gözlerden ve gönüllerden silinmemelidir. Allah Resulü aleyhisselam bütün eli silah tutanları cepheye çağırmış, kadın ve çocukları Fari denilen bir kaleye toplayarak onları Safiye'ye emanet etmişti. Yahudiler anlaşmayı bozmuşlar, anlaşmanın asıl meyvesini vermesi gereken bir zamanda ahlaki yapılarının çirkin yüzünü ortaya çıkararak bizim Muhammed ile herhangi bir ahdimiz yok demişlerdi. Ahde vefasızlıklarına hıyanet, hıyanetlerine küstahlıklarını da eklemişlerdi. Artık onlardan her türlü kötülük beklenebilirdi. Ancak bütün sadakat ve ahde vefa değerlerini yıkarak bu noktaya gelen Beni Kureyza Yahudileri, savaşa nasıl katkıda bulunacaklarını, müşriklerle nasıl güç birliği yapacaklarını, bunu hangi yolla ve nasıl gerçekleştirebileceklerini bilmiyorlardı. İçlerindeki korku da bütünüyle gitmemişti. Ya müşrikler hiçbir netice alamadan çekilirlerse? Böyle bir durumda sonları ne olurdu? Hala hendeği aşamamışlar, Müslümanları yıldıramamışlardı. Bir şeyler yapmalıydılar. Bir kere bataklığa girmişlerdi. Bu bataklığa girerken ne vaatler almışlar, ne hayallere kapılmışlardı. Şimdi arayış içindeydiler. Bataklıktan karlı çıkmanın, en azından zararsız kurtulmanın bir yolunu bulmalıydılar. Safiye radıyallahu anha sabahın alacakaranlığında kalenin gözetildiğini fark etmişti. Bu cesur ve dikkatli kadın mesuliyetinin ne derece ağır olduğunu, içinde bulundukları durumun ne derece hassas olduğunu biliyordu. Şimdi bütün dikkatini o yöne vermişti. Çok geçmeden bu gözetlemenin sıradan gelip geçici bir gözetleme olmadığını anladı. Bunlar Yahudilerdi. Onların hıyanetini duymuştu. Bu alçaklar büyük bir ihtimalle Allah Resulü Aleyhisselam'ın kadın ve çocukları korumak için birlik bırakıp bırakmadığını merak ediyorlardı. Gerçekte buydu. Bırakamadığı ihtimalini yüksek görüyorlardı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam on beş yaşındaki çocukları bile cepheye götürmüştü. Buna rağmen sayıları azdı. Geride birlik bırakmaları zordu. Kadın ve çocukların toplandığı bu kale cephe gerisindeydi. Müşriklerin buraya ulaşması için Müslüman savaşçıları aşması gerekiyordu. Ancak Yahudilerin hıyaneti hesapta yoktu. Onlarla yapılmış olan anlaşma arka tarafı güvenli hale getirmişti.
Bütün bunlar düşünülüp değerlendirildiğinde kadın ve çocukların başında koruma birliği olmayabilirdi. Bu da anlaşmayı bozan Yahudiler için büyük bir fırsattı ve kalede bulunanlar kolay bir lokma olabilirlerdi. Emniyet içinde olan kadın ve çocuklar şimdi tehlikenin eşiğindeydi. Eğer Müslümanlar buradan bir darbe alırlarsa cephede çökerler, şaşkınlık ve panik başlardı. İçlerinden birçoğu mutlaka ailesinin, çoluk çocuğunun derdine düşecekti. Yahudilerin hıyaneti kesinlik kazandığından beri zaten bu korku ve tedirginlik vardı. Kadınların ve çocukların bulunduğu kaleye yapılacak verimli bir saldırı cephedeki kilitlenmeyi Müslümanlar aleyhine bozabilirdi. Bu düşüncelerle kalenin yakınlarına kadar gelmiş, uzaktan kalede koruma birliğinin var olup olmadığını anlamaya çalışıyorlardı. Kaledekiler duvarların verdiği güven içinde gecenin serinliğinde, uykunun dünyayı unutturan derinliğinde olanlardan habersiz uyumaya devam ediyorlardı. Sabah neler getirecekti bilmiyorlardı. Ancak Safiye uyumuyordu. Dikkat kesilmişti. Artık her hareketi, her kıpırtıyı, her karaltıyı takip ediyordu. Bir müddet kalenin çevresinde dolaşıldıktan sonra Yahudilerin biri içeri sızmak üzere harekete geçti. Safiye onun niyetini anlamıştı. Başörtüsünü başını ve yüzünü kapatacak şekilde yeniden sardı. Açıkta sadece gözleri kalmıştı. Elbisesini belden sıkıca bağladı. Rahat hareket edebilir hale getirdi. Böylece uzaktan bakan kolaylıkla kadın olduğunu anlayamayacaktı. Bir mücadeleye girmek zorunda kalırsa elbisesi kendine engel olmayacaktı. Belinde küçük bir hançeri vardı. Gelen alçağın nasıl bir silahının olduğunu bilmiyordu. Bu küçük hançerle yakın dövüşe girmesi doğru olmazdı. Eline bir çadır direği aldı, onu omuzuna atarak merdivenleri hızla indi ve kale kapısına gelerek yavaşça kapıyı araladı. Çok dikkatliydi. Kapının hareket ettiğinin hissedilmesini istemiyordu. Böylece aralığından dışarıyı görme imkanını da elde etmişti. Yahudi bilmediği bir yerden içeri girmesini istiyordu. Böyle durumda tabii ki zor olabilirdi. Yahudi alacakaranlıktan da faydalanarak kale kapısına kadar ulaştı. Kapıyı aralık görünce çok sevindi. Kapı kapalı ve sürgülü olsaydı içeri sızmak için başka yerler aramak zorunda kalacaktı. İçeridekiler görünüşe göre ne kadar ihtiyatsızdı. Bütün bunları düşünüp değerlendirmeye vakti yoktu. Heyecanı artmıştı. Yavaşça kapıyı itti. Açılışını engelleyen bir şey yoktu. Her şey istediği gibi gelişiyordu. Araladığı kapıdan sessizce içeri sızdı. Ancak içeri girer girmez beyninin üstüne yediği çadır direği ile dünyası karardı. Kapının öbür tarafında uygun bir yere yerleşen Safiye onun her hareketini takip ediyordu.
İçeri sızar sızmaz elindeki çadır direğini bütün gücüyle kafasına indirmiş ve bu alçağı yere sermişti. Bu aziz sahabe hanım bir kadının kolay kolay yapamayacağı ikinci bir şey daha yapıyordu. Belindeki hançerini çekerek bu alçağın başını kesiyor, koşarak surlara tırmanıyor, kestiği başı kalenin surları üzerinden bütün gücüyle arkadaşlarının bulunduğu tarafa doğru fırlatıyordu. Baş kalenin dışındaki meyilli yamaca düşüyor, yuvarlanmaya başlıyor. Nefeslerini tutmuş sabırsızlıkla yamacın eteklerinde onun getireceği haberi bekleyen arkadaşlarının önüne kadar yuvarlanıyordu. Yahudinin kesilmiş başı. Arkadaşlarının kesik başını gören Yahudiler dehşete kapılmışlardı. Onun kaleden içeri sızmasıyla başının yuvarlanarak önlerine gelmesi arasında ancak dakikalar vardı. Kale korumasız değilmiş, Muhammed kalede kadınları ve çocukları koruyacak birlik bırakmış diyorlardı artık. Hayalleri yıkılmış, hevesleri kursaklarında kalmıştı. Hıyanetin büyüğünü gerçekleştirmeye fırsat bulamamışlar, ümit kırıklığı ve arkadaşlarını kaybetmenin acısıyla geri dönüyorlardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın halası Safiye radıyallahu anha bu olaydan sonra tarihe İslam'da müşrik öldüren ilk kadın olarak geçiyordu. O samimiyeti, olgunluğu, hak davaya her şeyiyle sahip çıkışı ve her türlü fedakarlığa katlanışında olduğu gibi sonsuz cesareti, yavrusu Zübeyir'i hak dava eri olarak yetiştirme azmiyle de örnek bir sahabiye hanımdı. Safiye radıyallahu anha Hazreti Ömer'in hilafet devresinde yani hicretin yirminci yılında yetmiş üç yaşlarındayken Medine'de vefat etti. Cennetül Baki'ye defnedildi. Bugün kabri bilinenler arasındadır. Kabri Cennetül Baki'nin kapısından girince sol tarafta elli metre kadar ileridedir. Kabristan duvarına en yakın olan kabirlerdendir. Onu hayırla, hasretle, gıptayla yad ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.